Elbet hayat yoracak. Yorulacaksınız. Ama ölmek yerine güçlenmeyi tercih etmek zorundasınız. Gitmek yerine kalmayı tercih etmek zorundasınız. Bırak hayallerin sana hak ettiğin mutluluğu getirsin. Bırak yüreğin kendi yolunu bulsun da. Bırak istiyorsa etrafta kıyamet kopsun ya. Büyük hayal cellatlarına vardır etrafımızda. Başarı mutluluk düşmanlarına, kıyıda köşede iki yüzlü sözüm ona samimi duacılarına, onların gıybet arkadaşlarına, onların akıl verenlerine, onların işbirlikçilerine başarılarında kök söktürmeye devam etmek zorundasın. Biat et mutlu ol, bizi dinle mutlu ol, boyun eğ mutlu ol diyenlerin tüm bu taleplerini ayaklarının altında ezmek zorundasın. Elbette sen başardıkça yeni yollar deneyecekler seni aşağılara çekmek için. Ama onlara inadına şöyle bağırmalısın. Yılmadan. Gerekiyorsa her gün. Tek tek değil baba. Hepiniz birden gelin. Evelallah birinize değil, hepinize yeterim. Bak. Hiçbir şey bulamazlarsa seni yenilmemekle, pes etmemekle, vazgeçmemekle suçlayacaklar. Mutlu olmaya çalışmakla suçlayacaklar. Hayatını anlamlı kılmaya çalışmakla suçlayacaklar. Hiçbir şey bulamazlarsa seni çalışmakla, yerinde durmamakla, tembellik etmemekle suçlayacaklar. Hiçbir şey bulamazlarsa seni baştan çıkarmakla, yoldan çıkarmakla, düzen bozmakla suçlayacaklar. Hiçbir şey bulamazlarsa seni inanmakla suçlayacaklar. Hissetmekle suçlayacaklar, cesaret etmenle suçlayacaklar. Hiçbir şey bulamazlarsa seni hayal kurmakta, hayalin peşinden gitmekte, hayalci olmakla suçlayacaklar. Hiçbir şey bulamazlarsa seni bazen gülüp bazen ağlamakla, dengesizlikle suçlayacaklar. Başka türlü düşünmekle, başka türlü hissetmekle suçlayacaklar hiçbir şey bulamazlarsa. Hiçbir şey bulamazlarsa seni kendin olmaya çalışmakla suçlayacaklar. Hiçbir şey bulamazlarsa seni de herkes seviyor birader diyecekler. Seni kıskanacaklar. Kıskandılar. Bundan sonra da kıskanacaklar. Yaşadın bunları biliyorsun. Seni kıskanacaklarsa karar alma gücünü, eğrisiyle doğrusuyla hayalini, hayatını, büyük kabulünü kıskansınlar. Sana yaptığı ya da yapmadığı her şeye rağmen Sevdiklerini asla terk etme işini kıskansınlar. Başkalarının acısını yüreğinin ta ortasında hisseden o kocaman gönlünü kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa her şartta mazlumun yanında durabilme gücünü, dirayetini, kudretini kıskansınlar. Enkazdan şaheser yaratabilme gücünü kıskansınlar. Boş işlerden büyük paralar kazanabilme kudretini kıskansınlar. Kendine küsmüşten hayata dört elle sarılan insan yaratabilme ağzını, dilini, sözcüklerini kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa onların her türlü arızalı bu değişik, kafada bir tahtası yok bilmem ne demelerine rağmen inat, inadına, adaletle, merhametle, vicdanla, bilerek, öğrenerek, donanımla yaşama inadını, ısrarını kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa ki kıskanacaklar, bunlardan kıskanılmaya bak. Evden, arabadan, paradan değil. Korkmayın. Neden? Çünkü korku bağımlılık yapar. Yarım kalmışlık hissi verir, yaşamamışlık hissi verir. Kaybedemem hissi esir alır sizi, kilitler. Takıntıların yönetir seni. Alışkanlıkların güzel görünür gözüne. Haset fesat bakarsın her yere. Yalnızlık ayrılmaz parçan olur, mutsuzluk kelepçeler seni. Her geçen gün kendine ve etrafına zihinsel şiddetin her geçen gün artar. Yanlışlarını doğru saydırır. Korkmayın. Yarım mı kalacak sevda? Kalsın ya. Kalsın da sen o aşkı yaşamaktan geri durma. Üzülmek istemiyorum deme. Yarına mı kalacak davan? Kalsın. Kalsın da haklıysan dur arkasında. Düşünmek istemiyorum deme. Olmaz mı zannediyorsun? Gerçekleşmez mi zannediyorsun aklındakiler? Nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Kafanla mücadeleden, beyninin o negatif tarafıyla mücadeleden, içinle savaşmaktan korkma. Başkalarının gelip senin hayatını sürekli iyileştirecek şeyler yapmalarını mı bekliyorsun? Yalan. Gelip omzundaki yükleri paylaşmalarını mı bekliyorsun? Yalan. Gelip sana sırt vermelerini mi bekliyorsun? Yalan. Gelip seninle günlerce, saatlerce konuşup seni iyileştirmelerini, sana iyi gelmelerini mi bekliyorsun? Yalan. Bunlar olmayacak. Kendini uyuşturma. Bırakma kimsenin avucuna, iki dudağının arasına hapsetme kendini. Konuşmaktan korkma, hakkını aramaktan. Sana verilmeyenin, senden çalınanın ya da çalınmak istenenin peşine düş. Hayatla dövüşmekten, hayatın için, hayalin için dövüşmekten, savaşmaktan korkma. Günlerce yat komada.
Kalkma ama kalktığında yine korkma. Niye korkacaksın? Bu kadar belki yıllarca reddedilmişken, önemsenmemişken, umursanmamışken, engellenmişken, belki arkandan belki yüzüne sövülmüşken, hakarete uğramışken, belki hak etmediğin onca şeyi sana yaşatmışlarken niye korkacaksın? Adalet yok bekleme. Merhamet yok bekleme. Vicdan yok bekleme. Kul hakkı burada. Ahiret inancı bilmiyoruz. Nerede? Hep söylüyoruz da birbirimize. Niye eziyorsun kendini? Niye müsaade ediyorsun ezmelerine? Etmedi mi? Etmedi mi? Korkma söyle ya. Korkma söyle söyle. Saklama artık içini. Gizleme artık acını. Sana acımayacak, acım, acımayacakları kadar acın var, çektin. Seni büyüdüler, büyüttüler. Büyüdün. Korkma söyle. Bana nazik davranmadınız de. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz de. Yalancısınız, riyakarsınız, ikiyüzlüsünüz, samimiyetsizsiniz, menfaatçisiniz de. Hırsızsınız, hayatımı çaldınız, çalmaya çalıştınız. Nankörsünüz, kıymet bilmediniz. Yüzsüzsünüz, yaptığınız onca şeye rağmen pişkin pişkin dolaştınız da. Olmamışsınız, olamamışsınız. Bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz, öğrenmiyorsunuz ama konuşmaya gelince konuşuyorsunuz da. Çünkü yüzünüz hiç kızarmıyor. Ruhunuz hiç utanmıyor, sıkılmıyor. Katran her yerinizi sarmış, zift her yerinizi sarmış, kaplamış. Leş kokuyorsunuz de. Leş kokuyorsunuz ama hala kendinize, hem kendinize hem başkalarına numaradasınız de. Ama bunu yapamayacaksınız de. Beni kendinize benzetemeyeceksiniz. Benden çalamayacaksınız. Bana boyun eğdiremeyeceksiniz. Sizin gibi olmayacağım. Aynaya baktığımda iğrenecek şeyler yapan biri olarak çıkmayacağım karşıma de. Sizin kuklanız değilim. Sizin oyuncağınız değilim. Sizin kurbanınız değilim. Sizin tatmin aracınız değilim. Hayata dair yaptığınız her kötü yanlış davranışın bedelini ben ödemeyeceğim. Allah kahretsin ki sadece iyi bir insan oldum. Siz de bunu gördünüz. Sömürmek için elinizden geleni yaptınız. Korkma söyle ya. Korkma söyle söyle. Kendi tırnaklarından başka neyin var? Senden başka kim silecek gözyaşını? Korkma söyle.
Arada olur ya böyle güzel rüyalar görürsün. En çok ona inan, o gördüğün rüya çıkacak. Sen alçak gönüllü olmaya, dinlemeye, yaşamaya, hissetmeye devam et ama. İçine gömülmekten, kalbine gömülmekten vazgeç. O zalim bakışlardan kurtul ki hayatını yaşayabilesin. Bir hesap görücü var mutlaka. Bir hesap günü var mutlaka. Bir hesap görücü var mutlaka. Bir gün her şey elbette açığa çıkacak. İşte o gün bazıları açıkta kalacak. Onlar için bunu gördüğünde tek gözyaşı dahi dökme. Çünkü asıl utanması gerekenler, asıl değişmesi gerekenler yıllarca onlardı. Ama yapmadılar. Şimdi eğer böyle şeyler hissediyorsan sana ne yaklaşabilirler, ne seni huzursuz edebilirler. Kendi pisliklerinde boğulacaklar. Sen korkmadığın sürece o denizlerin ortasında kendine kuru bir yol açmaya hazır ol. Dağların tepesinde nefes açmaya hazır ol. Kanat takıp uçmaya hazır ol. Korkmaya. Sevgili dostlar, onlar ancak kendilerine benzeyenleri korkutabilirler. Onlara benzemediğin sürece korkman için hiçbir sebep yok hayatta. En sıkıştığın zamanlarda, en mutsuz olduğun anlarda yüzünü yüreğine dön. O zaman müjde yakın işte. Biliyorsun, hayat her zaman refah, bolluk, başarı, bereket içinde geçmiyor. Test ettin, ediyorsun, edeceksin. Bazen fırtınalar kopuyor. O dönemde ettiğin yeminleri hatırla. İnançla ettiğin yeminlerden güç al, onları unutma. Kararlı ol, sıkı dur. Sevgili dostlarım, belki mutsuzluk, bıkkınlık, yorgunlukla mücadele ediyorsun. Belki senin problemlerin, sorunların öyle hemen çözülecek sorunlar da değil olabilir ama ne olursa olsun mücadeleni başarıyla, kararlılıkla sonuçlandırmak zorundasın. Korkunun ötesine geçmeyi öğrenmelisin. Korkunun ötesine geç. Orada hayal ve ümidi tercih et. Atılan kazıkları, edilen ihanetleri, söylenen yalanları geride bırak. Sana bahşedilen gücü hisset, fark et. Çünkü ruhunu yeniden kuvvetlendirme, kaderine yeniden sahip çıkma zamanı çoktan gelmiş olmalı. Mutluluğun, özgürlüğün, başarının peşinde koşma hakkına sen de herkes kadar sahipsin, bunu unutmamalısın. Elbette insanın yolculuğu hiçbir zaman kolay olmadı, olmayacak. Kendine inancın her gün artmalı, her gün katlanmalı. Ve risk al. Ellerin kanayana kadar çalış hayatın için.
Kimseden daha değersiz değilsin. Kimseden daha az üretken değilsin. Sıkı dur. Bu yolda öyledir. Gerekirse başkalarına hoş görünmeyen kararlar da alman gerekebilir. Olsun. Sen ayağa kalk, tozlarını silkele, durumun neyse oradan ayağa kalkmaya, dirilmeye gayret et. Kimsenin senin kararlarını, kararlılığını, hedeflerini sorgulamasına izin verme. İnsanlar senin nereden geçtiğini, nelerle mücadele ettiğini bilmeyebilirler, görmeyebilirler, umursamayabilirler, önemsemeyebilirler. Ama sen cesaretle yola çıkıldığında neler başarabileceğini ispatlamak zorundasın. Elbette karşına yeni zorluklar çıkacak. Ama olsun. Dedim ya, gelecekte bir tek hayal, ümit, erdem, bir de cesaret kazanacak. O yüzden korkunun ötesine geçmek zorundasın. Neden biliyor musun? Çünkü buna değer. Kocaman hissediyorsan, sonunda ayrılık da olsa, üzüntü de olsa o aşkı yaşamaya değer, inan bana değer. Büyük risk gibi görünse de inanıyorsan gücüne, potansiyeline eminsen cesaretinden o işe başlamaya değer. Dedikodu malzemesi yapılsa da adın, başka türlü anılmak da konuşulmak da olsa, eminsen iç sesinden bağırıp çağırıp nidalanmaya, o meydana çıkmaya değer. Geçmişte kimler aşağılanmadı, bugün baş tacı edilen. İnan bana, numara yapmadım. Kendim oldum hissi her şeye ama her şeye değer.